Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Osmanlı'yı parçaladık, Türkiye'yi durdururuz. Değerli izleyenler, Yeni Şafak gazetesi yazarı İbrahim Karagül bugünkü siyasi terör, ekonomik terör. Bu açık bir müdahale sürecidir. Seçim dışı arayışlara ortam hazırlamaktadır. Bize teslim olun kurtulun diyorlar başlıklı köşe yazısında geçmişten günümüze büyük ve kurnaz oyun kurucuların hain emellerine değindi. Karagül, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Afrika ziyareti esnasında sarf ettiği sözlerini uyanış çağrısı olarak değerlendirdi. Yeni Şafak gazetesi yazarı İbrahim Karagül bugünkü köşe yazısında geçmişten günümüze topraklarımız üzerinde kurulan hain saldırılara, planlara değinerek bugünkü şartlarda verilen mücadeleye dikkat çekti. Karagül, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Afrika ziyareti esnasında sarf ettiği sözlerini uyanış çağrısı olarak değerlendirdi. Ayrıca Karagül, dünyada hiçbir ülkede olmayan dolar artışı, kur artışı sadece Türkiye'de oluyorsa bu bir müdahaledir. Türkiye'nin ekonomisiyle başlayıp biten bir olay değildir ifadelerine yer verdi. İşte o yazı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 40 Afrika liderine ve temsilcisine konuşurken, Afrika tarihinden dünya sistemine, Batı sömürgeciliğinden biz bunu birlikte başarırız vurgusuna, Afrika'nın yüzyıllardır devam eden sömürgecilik tarihinin değiştirilmesinden, insanlığın geleceğinde merkeze dönüştürülmesine, Türkiye'nin birlikte bir ortak gelecek kurgusu olduğuna dair çok güçlü sözler söyledi. Bu bir uyanış çağrısıydı. Ekonomik, siyasi, zihinsel bir ayağa kalkın çağrısıydı. Dünya yeniden kurulurken gelin birlikte yeni bir başlangıç yapalım çağrısıydı. Yüzyılların sömürgecilerine karşı kendiniz olun. Türkiye her alanda yanınızda olacak sözüydü. Milli devletin duruşu, milletin akışı artık hep böyleydi. Erdoğan Asya'da konuşurken de, Afrika'da konuşurken de, Orta Asya'da konuşurken de, Orta Doğu'da da konuşurken de cümleleri böyleydi. Türkiye duruşu böyleydi. Türkiye 21. yüzyıl için kendini merkeze almış, Doğu ve Batı ile ilişkilerini buna göre sıfırdan dizayn etmiş, ortak geçmiş olduğu milletleri harekete geçirmeye çalışmış, bölgesel ve küresel ölçekte var olan düzeni sarsıcı bir yürüyüş başlatmış, bu yüzden çok ağır saldırılara maruz kalmış ve hepsinin üstesinden gelmişti. Erdoğan'la birlikte yürüdüğü kadroları, Türkiye'yi, yüzyılların siyasi genetiğine sahip çıkan milleti anlamayanlar, bu yürüyüşü anlamlandıramayanlar, nefret ve çıkarlarını bunların üstünde tutanlar, Türkiye'ye açık düşmanlık yapanlar, içeride ve dışarıda Türkiye'yi durdurmaya çalışanlar, bu büyük mücadeleyi, hesaplaşmayı küçük düşürmeye, ucuzlatmaya, durdurmaya çalıştılar. Osmanlı'nın çöküşünde yaşanan sancıların bir benzerini Türkiye'nin yükselişinde yaşıyoruz. O zaman imparatorluğu bitirmeye çalışanlar, bugün Türkiye'nin yükselişini engellemeye çalışıyorlar. O zaman imparatorluğu paylaşmaya çalışanlar, bugün Türkiye'nin dönüşünü engellemeye çalışıyor. O zaman bizi bütün coğrafyadan kovanlar, bugün o coğrafyaya dönüşümüzü engellemeye çalışıyor.
O zaman bizi Anadolu'dan bile sürmeye çalışanlar bugün bir kez daha Anadolu'ya hapsetmeye, küçültmeye çalışıyor. O zaman İstanbul'u alanlar bugün de İstanbul'u almaya çalışıyor. O zaman içeride bunlarla ortak olanlar bugün yine onlarla birlikte çalışıyor. O zaman dışarıdan ve içeriden saldıranlar bugün de dışarıdan ve içeriden saldırıyor. O zaman kimler kimlerle ortaksa bugün de aynı ortaklık devam ediyor. O zaman bütün coğrafyada kimler direniyorsa bugün de aynı damar direniyor. Yıkılırken de, yükselirken de bize karşı verilen savaşta aynı tezler, aynı söylemler, aynı sloganlar kullanılıyor. Aynı zaaflar, aynı zayıflıklar istismar ediliyor. Oysa biz Anadolu insanı, imparatorluklar nesli, büyük devletler ve medeniyetler genetiği küçük kalamayız. Bunu biliyorlar. Küçük kaldığımızda daha da küçüleceğiz. Biz de bunu biliyoruz. Türkiye'nin 21. yüzyıl vizyonuna sahip çıkanlarla karşısında duranlar içeride çarpışıyor. Türkiye'yi 21. yüzyılda da rehin almaya çalışanlarla, onlarla hesaplaşanlar dışarıda çarpışıyor. Siyasi terörün, ekonomik saldırının, küçük ve bencilce hesapların, kin ve nefretin, kibir ve açgözlülüğün bütün silahlarını sahaya sürdüler. Yıkıcı, imha edici söz ve duruşlara bakınca niyetlerinin, hesaplarının da imha edici olduğunu gördük. Siyasi figürler olarak yıllarca bize pazarladıkları isimleri şimdi bir silah olarak üzerimize saldılar. Vatanı, milleti, dini inancı, değeri sonuna kadar kullananların aslında 19. ve 20. yüzyılda bütün bunları yok etmeye çalışanların emirerleri olduklarını gördük. Bu ölümcül kapışmada nasıl da hemen Türkiye ekseninden çıkıp efendilerinin safına geçtiğini gördük. Bu yüzyıl milletimizin, Türkiye'nin, imparatorluklar genetiğinin büyük hesaplaşma yüzyılıdır. Yeniden coğrafyaya, tarihe, bugüne ve geleceğe dönüş yüzyılıdır. Bu dönüş Türkiye ile sınırlı değildir. Afrika'yı sarsacaktır. Orta Doğu'yu sarsacaktır. Orta ve Güney Asya'yı sarsacaktır. Bu dönüş yeryüzünün ana eksenini, orta kuşağını sarsacaktır. İşte bu kavga bu kadar büyüktür. İşte dışarıdan saldırılar, içeriden ihanetler bu kadar büyüktür. Ne kadar saldırıyorlarsa korkuları da o kadar büyüktür. Gizledikleri ajanda o kadar büyüktür. Her yolu denediler, durmuyorlar, durmayacaklar. Daha da saldıracaklar. Sınırlardan saldırdılar, denizlerden saldırdılar. Ankara'dan, İstanbul'dan saldırdılar. Devletin içinden saldırdılar. Terörle, darbeyle, suikast girişimleriyle saldırdılar. Şimdi yine saldırıyorlar. Dolar silahıyla, finansal terörle saldırıyorlar. Ekonomiyi çökertirsek bütün jeopolitik hesaplarda çöker diye umuyorlar. Milleti infiale sürüklersek, toplumsal isyan dalgası oluşturursak Türkiye içeriden çöker, durdurulur diyorlar. Türkiye'nin umutlarına, coşkusuna, gelecek hesaplarına, büyük vizyonuna saldırıyorlar. Milleti buradan çekelim, gerisi gelir diyorlar. Bunun için içerideki siyasi teröristleri sahaya sürdüler. Üretim patlarken, ihracat patlarken, istihdam artarken, üretimi daha da güçlendirecek adımlar atılırken dolarla vuruyorlar. Küresel tefeciler, içerideki açgözlüler, ellerindeki sermaye gücüyle ekonomik darbe yapmaya çalışıyor. Kendi çıkarlarını devam ettirmek için doyumsuzluklarını daha da artırmak için, intikam almak için kirli bir hesabı milletin sırtından servis ediyorlar.
Dar gelirlileri sahaya sürüp onlar üzerinden Türkiye ile savaşıyorlar. Devletle hesaplaşırken milleti silah olarak kullanıyor, onların sıkıntılarını iğrenç biçimde istismar ediyorlar. Dünyada hiçbir ülkede olmayan dolar artışı, kur artışı sadece Türkiye'de oluyorsa bu bir müdahaledir. Türkiye'nin ekonomisiyle başlayıp biten bir olay değildir. Bu açık ve net yeni müdahale sürecidir. İntikam bütün Türkiye'den alınıyor. Teslim olun, kurtulun. Teslim olun, bu saldırıyı durduralım diyorlar. Küresel tefecilerin intikam harekatıdır bu. Ekonomik değil, jeopolitik saldırıdır. Londra, Frankfurt, New York üçgeninin faiz geliri düşünce finansal darbe süreci başlatmasıdır. İçerideki fırsatçılar, sırtlanlar eliyle seçim dışı arayış başlatıldı.